Tevbe yedi Kırık Meal. Keyfe yekunu, nasıl olur, kim için, lil müşrikine, müşrikler için ne? Ahdün, bir ahit, kim katında? İndallahi, Allah katında daha, ve inde rasulihi, Resulü nezdinde. İllellezine, ancak o kimseler ki, ahettum, anlaşma yaptınız, nerede? İndel mescidi, mescidin yanında, öyle mescit ki el harami, haram olan, yani mescid-i haramın yanında. Femestekamu, artık onlar doğru davrandıkları sürece kime? Lekum, size. Festakimu, siz de doğru davranın. Kime? Lehum, onlara. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah yuhibbu, sever kimi? El muttakin, müttaki kimseleri. Keyfe yakunu lil müşrikine ahdun indallahi ve inde rasulihi illellezine ahadtum indel mescidil harami femestakamu lekum festakimu lehum innallaha yuhibbul muttakin. O ahde vefasızlık ve gadru hıyanet sürekli huyları haline gelmiş olan müşrikler için Allah katında ve Resulü nezdinde bir ahde vefanın gerekliliği sizin tarafınızdan nasıl düşünme konusu olabilir? Ancak kendileriyle Mescid-i Haram yanında anlaşmış olduklarınız müstesna. Artık onlar size karşı ahde vefalılık göstererek doğru, düzgün oldukları sürece siz de onlara doğru davranın. Şüphesiz ki Allah söz bozmaktan sakınan o müttaki kimseleri sever ve onların bu vefalı davranışına rıza gösterir.